Ela, karanlık bir odada bilgisayarının önünde oturuyordu. Ekranında kayan kodlar ve masanın üzerindeki titrek bir masa lambasının ışığı, odanın kasvetli havasını iyice artırıyordu. Cam çerçevesi rüzgarla hafifçe sallanırken, dışarıdaki sokak lambasının sönüp yanması odaya garip bir ritim katıyordu. Kapıdan gelen ani bir tıklama sesi Ela'yı irkiltti. Başını sesin geldiği yöne çevirdi ancak koridorda kimse görünmüyordu. Kapı zincirini yerleştirirken elleri hafifçe titriyordu. Aniden kapının ardından gelen bir fısıltı duyuldu. "Aç!" Bu tek kelime Ela'nın içinde bir ürperti dalgası yarattı. Korkuyla kapıdan uzaklaşıp bilgisayarına geri döndü. Ancak tam o anda bilgisayar ekranı karardı ve masa lambasının ışığı odada hareket eden tuhaf gölgeler yarattı. Ela bilgisayarını tekrar açmaya çalıştı ama ekran hiçbir tepki vermiyordu. Sanki odadaki her şey bilinmeyen bir gücün kontrolüne geçmişti.